Merhabalar, enerji iletim dersinin ikinci örneği yapacağız. Daha önce örnek yapmadan önce küçük bir hatırlatma yapıp daha sonra örneğe geçmek istiyorum. Burada bir direncin sıcaklıkla olan değişimini göstermekte. Sıcaklık direncimiz mutlak sıfırda en düşük değerine sahip. Daha sonra sıcaklık arttıkça sıcaklığa bağlı olarak artmakta. Yani örneğin T1 sıcaklığında, örneğin 20 derecelik sıcaklıkta R1 direncine sahipken 30 derece sıcaklığında ise R2 direncine sahip. Biz buna bir de formül ile T1'i biliyoruz, T2'yi biliyoruz, bir de R1'i biliyorsak R2'ye ulaşma şansımız mevcut buradaki. Onun formülü ise ulaşmak istediğimiz sıcaklık R20, bulduğumuz R20 sıcaklığı direnci 1 artı alfa 20. Bu alfa 20 hemen alt şeyde vereceğim. Alüminyumun alfa 20, yani şöyle alfa 20 eşittir alüminyum. Alüminyumun 20 derece, yani 20 santigrat derecedeki oda sıcaklığındaki öz iletkenliğini temsil ediyor. Buradaki T sıcaklığımız burada istediğimiz sıcaklık zaten. Eksi 20 de bu oda sıcaklığını temsil ediyor. Bu sayede istediğimiz direncin değerini bulabilmekteyiz. Hemen şöyle aşağı geçeyim. Burada alfayı bahsettiğim kısım da bu kısım. Alfa 20 ama biz iletim hatlarında alüminyum kullandığımız için direkt iletim hatlarında 20 derecelik bu alfa değerini kullanacağız. Şimdi soruya geçelim. Şimdi soruda bir enerji nakli hattının frekansının 50 Hz'lik nominal alma kesitiyle 600-468 mm kare olduğunu söylemiş bize. Alüminyum olduğunu burada görüyoruz. O yüzden alüminyum alfa 20'sini kullanacağız. İletkenin çekilmesine uygun görülmüştür. Bu durumda alüminyum iletkenin 1 kilometresinin 20 derecedeki direncinin hat direncinin kaç ohm olduğunu bulmamızı istiyor. Şimdi A şıkkını hemen yapalım. A şıkkını yaparken ilk önce R20'nin, yani R20'nin bize kaç olduğunu bilmiyoruz. R20'yi bulmak için de şimdi şöyle bir formülümüz vardı. A eşittir L bölü K çarpı R. Buradaki R20. R20'yi bilmiyoruz. Bunu buraya atarsak, A'yı da yerine yazarsak R20 eşittir L uzaklık, K buradaki alüminyum öz iletkenlik değeri, Çarpı A. Buradaki A'mız da bize kesit olarak verilen değer. Şimdi K'mız alüminyum için şöyle K eşittir 35 metre bölü 10 milimetre kare değerine sahip. Bu bir sabite. Şimdi bu sayede bulalım. Şimdi yukarıya hemen yazalım. Biz kaç 1 kilometre istemiş. Bunu metreye çevirelim. 1000 metre bölü 35 metre bölü 10 milimetre kare çarpı. Şimdi biz çıkışta direnç istediğimiz için bu metre metre götürüyor. Ohm'un yukarı geçmesi için milimetre kare ile bir şey çarpmamız lazım. Burada zaten bize milimetre kare olarak vermişler. 468 milimetre kare. Buradaki milimetreler de gider. Bu işlemin sonucu 61.05 miliohm olduğunu buluruz. Şimdi R20'yi bulduk. R20'yi bulduğumuz için B şıkkı olan 50 derece 50 derecedeki sıcaklığının kaç ohm olduğunu buluruz. Nasıldı formülümüz? R50 eşittir R20 1 artı alfa 20 T R, pardon, T eksi 20 eksi 20. Şimdi bu işlemi hemen yapalım. R20'mizi bulmuştuk yukarıda zaten 61.05. Bunu 61.05 çarpı 10 üzeri eksi 3 1 artı alfa 20'miz bir önceki tablodan hemen şuradan konuştuk. Buradaki değerimizi yazalım. 0.00403 çarpı 50 derece eksi 20 derece. Bu işlemleri yaptığımızda da R 50 derecenin 68.37 miliohm olduğunu bulduk. Zaten şöyle bir tablo görmüştük. Burada T1, T2, R1, R2. Buna bağlı olarak 20 derecedeki direncimiz, şurayı 20 derece olarak alırsak kaç çıkmıştı? 61.05 miliohm çıkmıştı. 50 derece doğal olarak artması gerekiyor. O zaman o da artmış doğru orantılı olarak. Bu da 68.37 miliohm çıktı. Yani işlemimiz de doğruluğunu kanıtlıyor. Bu örneğin cevabı da bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.